Ne yapıyoruz şu an?
Lara'ya gidiyoruz.
Lara değil canım. Lara.
Lara'ya gidiyoruz, Lara'ya.
Biraz deniz havası iyi gelir diye düşündük.
P U B G oyuncuları oyuna hazır.
Ben düşündüm.
Ne zaman bunu taksam hep aklıma P U B G geliyor. Herkese merhaba. Antalya'dan herkese merhabalar. Tipim çok güzel. Bugün balığa gidiyoruz. <laughs> İlk defa balık tutacağım.
Balığa gitmiyoruz efendim. Ee, çay içip keyif yapmaya, birazcık deniz havası almaya geldik bence. Çünkü balık tut balık tutacağımızı ben düşünmüyorum.
Ben balık, ben balık tutacağım.
Çünkü ee, bir sürü kişi var, kimsenin tuttuğunu görmüyorum. Görmüyorum.
Ay.
Ama bu hanımefendi tutacağını iddia ediyor.
Deniz kabuğu da arıyorum ama deniz kabuğu henüz yok. Buralarda
Ya burada ne olsun, daha yanına gitmedik ki.
daha denize gelmedik.
Bakın
Aha. Var. Demek ki deniz buraya kadar geliyor. Bak.
dalgalarda fırtına da geliyor canım.
Bak. Bak.
Tamam gel gel. Gel, daha çok var orada. Burada öyle Lara T R T kampının azıcık gerisinde bir yer. Bakıyoruz öyle boş bir yer var mıdır diye. Gel gel. Hadi açım ben. Evet. Kumda yürümeye çalışan bir Erzurumlu.
Kum gören masum köylü, deniz gören masum köylü. Bu nedir ya? Aha sesi. Ay.
Gel gel.
Sen nasıl rahat rahat gidebiliyorsun ya?
Alışkanlık canım.
Alışkanlık mı? Ya üstüne de tüfek mi anlamadım.
Bir tane terlik.
Nereye gidiyoruz ya?
Buraya. Tam olarak burası. Çekme beni böyle.
İfşaladım.
Rüzgardan karıştı.
Muhteşem bir Ocak ayındayız. Hava çok güzel. on yedi derece. Deniz gerçekten güzel. Antalya'nın en güzel yanı bu. Antalya'da yaşamanın en güzel yanı bence. Kışın bile üşümeden deniz havası alabilmek. Burası Lara plajı. Konyaaltı plajından fark olarak daha hem fazla derin değil hem de kumu. Konyaaltı birazcık daha taşlı bir plaj. Hava o kadar güzel ki şu anki huzurumu anlatamam size. Bir yandan <laughs> oltayla balık tutmaya çalışacağım. Ama yani genel amacımız balık tutmak değil. Nişanlım değil. Bir yandan da o şu an onları hazırlar. Bir yandan da böyle tatlı falan aldık işte. Ufak bir piknik date. <laughs> Şunun güzelliğine bir bakar mısın ya? Bu adama hayranım. Orası çok güzel. Bana doğru geliyor.
Çekil oradan. İnşallah atarım bir
Şu an oltayla balığı tutmaya çalışacak. <laughs> Tamam, ne tarafa doğru kaçmam lazım? Dur dur şöyle biraz daha kaçayım. Kaçamıyorum, dokunmak. Yani o kadar fazla gitmeme gerek var mıydı? <laughs> Bilemedim şu an ama.
Ne yapıyorsun?
Denizi seyrediyorum.
İyi. Ne varmış denizde? Su varmış.
Çok güzel ya. Kış ayında olup böyle deniz manzarası almak o kadar ilginç bir şey ki.
Hmm.
Şu an şey yaşıyorum. Şok. <laughs> Evrensel şok şu an Erzurum'da donarken.
<laughs> Ayağım ıslandı. Ne yapıyorsun? Nasıl?
Date yapıyoruz.
Date yapıyoruz.
Date.
Sahil date'i. Motorla geldik. Spontane gelişti. Çok hızlı karar verdik. Çok hızlı geldik. Kamp sandalyemiz var ama motora sığacağı, sığmayacağı için yok. Yerde oturuyoruz. Yani yerde derken ceket falan vardı.
Ama hava çok sıcak.
Ufak bir kilim gibi bir şey vardı. Onu koydum.
Güneş bayağı vuruyor bu arada. Yani kış ayındayız ama <laughs> sıcak.
Gözüm kör oldu. Gözüm kör oldu, göremiyorum. Şu an nereye baktığımı, nereye konuştuğumu bilmiyorum. Ben bu hatunu çok seviyorum. Ama arada öyle bir gıcık ki bana diyor ki videodaki yüzük kimin? Arkadaşım diyorum yani benim elim mi bir kere onu söyle diyor. O da onu da söylemiyor. Neyse videonun tam halini attım da Suat Hoca'yı gördü. İç rahat etti hanımefendinin.
Ya ne alakası var ya? Üf.
<laughs> Bir Erzurumlu'yu sinir etmenin yolu. Birincisi ve en önemlisi. Cağ kebap Artvin'indir.
Hayır, Erzurum'un.
<laughs> Bak işte örnek. İkincisi de
Hı.
e, her şeyi açık açık söyleyemeden sorduğu zaman bir anda böyle atarlı giderli ispat etmek onu çok sinir eder. Ben bunu yaptım ve çok hoş oldu. <laughs> Bakın tokadı da yiyorum ama vurduğu yerde gül biter. <laughs> Affettim hadi affettim. Ne suçum var da <laughs> neyi affettin? Suçu da kabul etmiş oldu.
Tek suçum güzel olmak. Konuşmadım biliyorsun değil mi?
Konuştun ama.
Evet.
Duygu ve düşüncelerini alalım hanımefendi.
Hava çok güzel. Etraf çok güzel. Güneşi bile kapattım yani senin sana gelmesin diye.
Allah Allah.
Hmm.
Güneşe karşı siper olacak kadar mı çok seviyorsun beni?
Evet.
Ben de seni çok seviyorum.
Hadi çay içelim. Varmış gibi davran. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar bak varmış gibi davran diye sessizce söylüyor. Ama yok. Boş. Çay kat bana bana çay katmaya üşeniyor arkadaş.
Ya niye dersi bozuyor?
<laughs> İçmeyeceğim.
Tamam al katan.
<laughs> Ben kapat.
Ya o kadar sert kapatıyorum ki bunların ağzını açamıyorum, tamam mı? Açamadığım için de olmuyor yani. Varmış gibi davran ondan dedim. Çok sert kapatıyorsun. Tüm anı romantikliği bozdun. Benim de çayım soğumuştu zaten. <laughs>
<laughs> Hazır katan biri var, beleşçi seni.
Öyle. Tamam. Yeter aşkım, çok koydum.
İşi bileceksin, işe gitmeyeceksin. <laughs>
Oh. Kendin doldurmadığın çay da o kadar lezzetli oluyor ki anlatamam. Aa, bak. Bak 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 bak.
Herkes çayını falan almış yanına. Suyun içinde koşturanlar var. Rüzgarın sesi, güneşin sıcaklığı falan çok güzel ya. Ama hala daha şu GoPro ile video çekmeye alışamadım. Hayaliyolda. Ve orada da yüzen bir insan. Güzel bir günün sonuna gelmedik ama şu an sahilin sonuna geldik. Hava çok güzel, sıcaktı.
Öyle.
Şu kumsalda yürümek zor ama. Şunun rengi çok güzelmiş. Arkada darbuka çalıyor, darbuka. Bay bay. Bak bak hareketlere bak. Hareketlere bak değil. Yepyeni bir günün sonuna geldik. Güzel bir video çektik. Eğlendik. Sahili gördük. Deniz kabuğu topladık. Balık tutmaya çalıştık.
Sen şu an T R T'de spiker değilsin.
Tutamadık. Ama benim mesleğim o.
Daha doğal ol.
Ama benim mesleğim o. Yani mesleki deformasyon ne yapabilirim? Yani kendim spiker olduğum için otomatikman spiker gibi konuşuyorum.
Arkadaşlar pazar günü evde canım sıkılıyordu. Baktık havada güneş açtı. Güzel bir gündü. Dışarı çıktık, gezdik. Lara
İzleyen herkese teşekkür ederiz. <laughs> Yepyeni bir günün sonuna geldik.
etmiyoruz.
Dadaşlar Diyarı Erzurum'a buradan kucak dolusu sevgiler, saygılar gönderiyorum.